Günaydınlar efendim. Umarım iyisinizdir. En önemli şeyin sağlık olduğunu, hayatın ne kadar kısa gelip geçici olduğunu bir kere daha anladık. Evet, hayat kısa, kuşlar uçuyor. Daha Volkan Konak toprağa verilmeden bugün öğlen saatlerinde Levent Camii'nde efendim cenaze namazı kılınacak. Çok şey yaşandı. Aile soruşturma istedi. Eşi Volkan Konak'ın çok sağlıklı olduğunu, bir sıkıntısı olmadığını söyledi. Şüpheli olabileceği hakkında ölümünün durumlar var ve soruşturma açıldı. Otopsi yapıldı. Sonucu daha belirlenmedi. Bakalım ne çıkacak. Ama ölen öldüğüyle kalıyor. Bütün ülke ne kadar yasa boğulursa boğulsun efendim. Dün Volkan Konak'ın vefat ettiği sahnede Bülent Ersoy sahne aldı. Evet, Volkan Konak'ı andı ama her şey mal mülk, her şey para pul. İşte sen o sahnede bir gün önce dev sanatçı ölmüş. Çok da önemli değil. Ertesi gün aynı saatlerde Bülent Ersoy çıkıyor. Ferman Toprak'la birlikte tabii ki anıyorlar. Tabii ki iyi, güzel hislerini söylüyorlar ama Volkan Konak'ın öldüğü aynı otelin sahnesinde dün gece de Bülent Ersoy sahne alıyor. <coughs> İnsanlar da eğleniyor, ölen öldüğüyle kalıyor. Ancak bu kadar değerli bir insanın mirasına sahip çıkmamız lazım. Öncelikle şunu söyleyeceğim sizlere. Volkan Konak herkesin içinde kalp krizi geçirdi. Volkan Konak'ın o düşmesi var ya, son dakikası. Hatta bence düşerken eks olmuştu, vefat etmişti. Biz zannediyoruz ki kalp krizi Türk filmlerindeki gibi ah küt. Böyle bir şey değil. Minimum kalp krizi 15 dakika sürüyor. Ortalamaysa 20 dakika ve üstü. Bünyeye göre değişip saatler süren kalp krizleri var. Saatler süren. Ortalama yani en az 15 dakika, ortalama 20 dakika ve üstü olan kalp krizi aslında Volkan Konak sahnedeyken gelmiş. Volkan Konak bunu geçirmiş. Şarkı söylemeyi bırakmamış, yardım istemiş, kalkmak istemiş, kalkamamış. Şimdi bu dakikaları ben gözler önüne getireceğim. Tek tek inceleyelim. Ben de kalp krizi belirtilerini anlatayım. Olan olmuş orada. O 15-20 dakika o bir cebelleşmiş. En sonunda da vefat etmiş. Keşke konseri kesseymiş. Ara verseymiş. Bitirseymiş. Önce can. Ama işte mesleğe saygı da böyle bir şey. Bakın terliyor. En büyük belirtilerinden bir tanesi. Kendini düzeltiyor.
Alnını siliyor, gözünü siliyor, yüzünü siliyor. Zorlanıyor, ara veriyor söylemeye. Acı içinde olduğu belli. Mendiliyle tekrar silecek. Yardım istemiyor, kesmiyor, ara vermiyor. Bu seyirciye saygı. Dediğim gibi 15-20 dakika sürüyor ve burada kalp krizi geçiriyor Volkan Konak. Burada kalp krizi geçiriyor. Bakın. Kalkmak isteyecek, kalkamayacak az sonra. Zannediyorduk ki biz kalbe bir bıçak saplanır, küt yere düştüğü an kalp krizi geçirir. Hayır. En az 15 dakika sürüyor. Ama ortalama 20 dakika ve üzeri. Rica ediyorum, ben de çok böyle bir bilgi edinmeye çalıştım. Bakın kalkmaya çalıştı. Burada kalkamayacak, geri oturacak. Burada yaşadıkları, ellerinin titremesi, bütün sıkıntıları efendim, bu sıkıntılı anları gözden kaçıyor. Ter, bak kalkmaya çalışacak, geri oturacak. <coughs> Gidemeyecek, bak buyurun geri oturdu. İyi hissetmiyor çünkü. Orada kalkıp giderdi normalde Volkan Konak. Ben sahnesini defalarca izledim. İyi değil, terliyor, alnını siliyor, burnunu siliyor. Şimdi zaten kalp krizi belirtileri de yüz uyuşması, kol uyuşması, kalpte ağrı, soğuk terleme. Bazen böyle mide spazmıyla karıştırılabiliyor. Bakın çok büyük sıkıntıda oldu. Şu anda kalp krizi geçirdi. O kadar belli ki. Elleri titriyor. Nefes yetiştiremiyor şarkıya. Keşke kesseydi Volkan Konak. Keşke kesseydi. Kendi de şaşkın. Ama sahnedeki insanlarda adrenalin olur. Adrenalin dediğin şey de ne kadar canın acırsa acısın, ne olursa olsun onu belli etmemek. Yani kurşun yesen ölmezsin bir süre. O kadar yüksek bir metabolizmaya geçersin. Burada da o iman gücüyle devam ediyor ama keşke kesseydi. Yani o yere düştüğü an aslında Volkan Konak'ın kalp krizi geçirdiği an değil. Bakın buradan da zar zor kalkıyor. Kemençeciye sarılıp düşüyor. Ölüm anını zaten defalarca verdiler. Ben bir daha getirmek istemiyorum. Ama aklınızda bulunsun, kalp krizi dediğiniz şey bir defa, bir kere olan bir şey değil. Beni yıkan başka bir konu daha vardı. Vefatının hemen arkasından soruşturma açıldı. Eşim benim kocam sapasağlamdı dedi. Ama efendim <laughs> Sakarya zannediyorum, evet, yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Şöyle hemen yapayım. Özür diliyorum. Çatalca. Müftüsü Ahmet Mehmet Alioğlu hayatını kaybeden sanatçı Volkan Konak'la ilgili skandal sözler sarf etti. Ve paylaşım yaptı bunu. Yani bakın, sahnede gebermiş. Gebermek nedir ya? Şimdi bize soracaklar nasıl bilirdiniz? Cevabımız bu. Böyle bilirdik. Bizim için içen bizim için de yanar elbet. Bak.
Bunu sıradan bir vatandaş söyledi. Hadi kendi kin güdüyor. Bak bunu ne bileyim komşusu söyledi, küs olduğu arkadaşı söyledi, X söyledi. Hadi aç hakaret davası. Bunu Çatalca müftüsü söylüyor. Müftülük nereye bağlı arkadaşlar? Diyanet İşleri Başkanlığı'na. Yani müftülük için müftü göreviyle, müftü şapkasıyla sen bir açıklama yapıyorsan bu Diyanet İşleri'nin açıklaması sayılır. Sen kurumunu bağlıyorsun. Kurumunu. Diyanet İşleri Başkanlığı nereye bağlı? Cumhurbaşkanlığına bağlı. Sen ufak bir müftü de olsan, Çatalca müftüsü, ufak bir müftü, yani bu kademenin en altından da olsan, sen Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlısın ve konuşmaların Diyanet İşleri Başkanlığı'nı bağlar. Sen Türkiye'nin sevdiği bir sanatçıya eğer geberdi, <clears throat> sahnede gebermiş, şimdi bize soracaklar nasıl bilirdiniz? Cevabımız bu, böyle bilirdik. Bizim için içen yanar falan. Çünkü bir kere de ben bu kadehi onlar için içiyorum demişti. Fakat bir şey söyleyeceğim. Sen müftüsün. Sana katili de gelir. Sapığı da gelir. Sana her türlü insan gelir. Senin ne Allah'sın, ne Azrail'sin, ne Cebrail'sin. Senin işin duasını edip onu temiz bir şekilde, dinimize uygun bir şekilde toprağa vermektir. Sen kimsin de gebermiş diyorsun. Şahsi sıradan biri olsan de hakaret davası açılır. Ama sen şu anda Diyanet İşleri'ni temsil ediyorsun. Çatalca Müftüsü Ahmet Mehmet Alioğlu. Diyanet İşleri'ni temsilen bu lafı söyleyip de Diyanet İşleri'nden bir ceza görmezsen bu sanki koskoca Cumhurbaşkanlığına bağlı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ortak kanaati gibi gözükecek. Bunun farkında değil misiniz? Peki bir sanatçıya hakaret etmek nedir? Bir sanatçıya hakaret etmek onu sevenlerine hakarettir. Volkan Konak'ı bu ülkede çok kişi seviyor. Hatta <coughs> sağ kesimden Volkan Konak'ı <coughs> hani ideolojilerini benimsemeyen insanlar bile müziğini seviyor. Yazık günah. Sen koskoca Diyanet İşleri Başkanlığı'nı temsil ediyorsun. Özür dile veya işlem başlatılsın. Ki başlatılacak. Onu da hemen şöyle gösterelim efendim. Ailesi bir açıklama yaptı. Sevgili ağabeyimiz Volkan Konak'ın vefatından sonra sosyal medya üzerinden yapılan kirli yorum, hakaret ve spekülatif haberlere karşı tüm haklarımız saklı kalmak kaydıyla avukatlarımız tarafından suç duyurusunda bulunulacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurdu. Çok doğru.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Çok doğru bir şey yapıyorsunuz. Hatta bir de ihbar hattı açmışlar. Siz de izleyin efendim kardeşini. İhbar hattı açmışlar. Gördüğünüz hakaretleri buraya yazın demişler. Kişisel problemi olan gebermiş belki der, o onu bağlar. Ona da hakaret davası açarsın. Bir müftü bunu diyemez. Sen katilleri, sapıkları, bilmem arsızı, hırsızı yıkayıp toprağa veriyorsun. Sen bir sanatçıya gebermiş diyemezsin. Sen Cumhurbaşkanlığına bağlısın. Yani Diyanet İşleri Başkanı, o da Cumhurbaşkanlığına. Ya bu söz geri alınsın, ya özür dilensin, ya da böyle şey olmaz. Şimdi beni bugün çok etkileyen bir şey vardı. Atatürk sevgisini biliyorsunuz. Zamanında Volkan Konak'ın organizasını yapan, yani konser organizasını yapan bir kişi çıktı. Onunla ilgili çok güzel bir anı anlattı. Atatürk sevgisine varıyor bunun ucu yine. Zerafetine bakın, hemen bir dinleyelim.
Ve 3 dakikalık bir video izletti bize. Ölenin arkasından konuşulmaz malum. Ama Volkan Konak'la ilgili bu anıyı anlatmak istedim. Bu sabah öğrendiğimiz acı haberle birlikte direkt anılar canlandı. 10 yıl kadar önce yapmıştık ilk konserimizi ve konser için büyük bir LED ekran istemişti. LED ekran kirası da o dönemki mekanın bir aylık kirasının yarısı kadardı. Dedim ki yani ne gerek var? Başka çözüm bulamıyor muyuz? Hayır dediler, o ekran olmazsa konser olmaz. Ekranı kiraladık. Konser başladı. Konser gidiyor gidiyor. Ekran karanlık. Kullanılmıyor. Neredeyse bir saat geçti. Ekran hala karanlık. Sonra bir anda bir Mustafa Kemal Atatürk resmi belirdi. Ve 3 dakikalık bir video izletti bize, kendisi de üzerinde anlatarak. Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, Milli Mücadele, Kurtuluş Savaşı destanı. O LED ekran sadece o 3 dakikalık gösteri içinmiş. Dedim ki helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Bir kez daha saygıyla anıyorum kendisini.
Şimdi bu 3 dakikayı küçümsememek lazım. Bakın o konsere giden bütün insanlara aslında <clears throat> Volkan Konak o 3 dakikalık süre içerisinde Atatürk sevgisi aşılıyor. Atatürk'le ilgili bir şey anlatıyor. Sanatçılar bunun için var aslında. Subliminal bir mesaj ama anlatıyor. Bu dünyanın en güzel şeyi, sanki gönüllü Mustafa Kemal elçisi.
Yani bizim de istediğimiz bu değil mi? Evet, belki söyledikleri zamanında bazı grupların ağrına gitti. Belki o da bir iki cümlesiyle bir yerlere dokundu. Belki o kadar sert söylememeliydi. Ama hiçbir insan evladı gebermiş lafını müftünün ağzından, Çatalca müftüsünün ağzından hak etmiyor. En büyük cezaları bulmaları dileğiyle. Çünkü bu insan Çatalca müftüsü devleti temsil ediyor efendim. Ve Cumhurbaşkanlığına bağlı. Evet. Ama ne oluyor? Hayat devam ediyor. Daha gömülmeden Bülent Ersoy aynı sahnede dün sahne alarak andı. Evet, Ferhat Toprak'la bir şarkı söylediler, üzüldüler ama geçti gitti. Ölen öldüğüyle kaldı. Ve maalesef hepimizin gözü önünde geçirdiği, yani biz orada değildik ama izleyenler, seyirciler kalp krizini kimse fark edemedi. Tekrar ediyorum. Ben çok şey öğrendim bugün. Onun için bunu tekrar etmek istiyorum. Bakın, ter içinde kalkmak istiyor, kalbi tutmuyor. Aslında bunlar insiyaki hareketler. Bak geri oturdu. Sıkıntı var, şimdi terleyecek, mendiliyle silecek kendini, şarkıya ara verecek. Kötü, yerinde duramıyor. Bunların hepsi kalp krizi belirtileri. Tekrar ediyorum. En az 15 dakika, ortalama 20 dakika ve üzeri. Türk filmlerindeki gibi kalbim, lap, düştün öldün yok. Vefat ettiği, o düştüğü artık işin sonu. Burada kalp krizinin bütün belirtilerini veriyor. Terlerini siliyor, eli titriyor, göğsünü tutuyor, sesi titriyor, ayağa kalkmak istiyor, kalkamıyor. Kimse de o yanındaki kemençeci arkadaşı da anlamıyor. O da ara vermiyor, vermiyor kardeşim. Yani susup arkaya gidip bir su içip bir 15 dakika yatabilir. Belki buna gerek kalmayacak. Etrafınızda biri kalp krizi geçirirse de yapmanız gereken şey hemen ayaklarını yukarı koyup varsa bir dil altı verip acil ambulans çağırmak. Bakın şansına orada göğüs hastalıkları uzmanı var. Yani kalp uzmanı. O müdahale ediyor, olmuyor. İki tane daha profesör var, ediyor, olmuyor. Alet yok, ambulans yok, şok cihazı yok. Tam teşekküllü şok cihazı yok. Düştüğü anlar kalp krizi geçirdiği anlar değil. Belki de düştüğünde çoktan eks olmuştu. Yani vefat etmişti. Bunlar efendim kalp krizinin geldiği anlar. Bu bir dakikalık iş değil. Sağlığınıza dikkat edin. Varsa sıkıntılarınız bir dil altı bulundurun. Mide spazmıyla çok karıştırılan bir şey. Ay gaz mı var, kötü bir şey mi yedim filan dediğiniz anları ciddiye alın. Panik ataktır, ay göğsüm sıkıştı deyip geçirmeyin bu işi. Panik atak da çok ciddi iştir. Sizin tepki veremediğiniz, mesela işinizi mi sevmiyorsunuz? Eşinizi mi sevmiyorsunuz? Bulunduğunuz ortamı mı sevmiyorsunuz? Siz belki tepki veremezsiniz cesaret edip ama vücut verir. Kalk buradan der, kalk buradan der, seni sıkar. İşte ondan sonra vefat edersin. Ertesi gün Bülent Ersoy aynı sahnede ortaya çıkar efendim.
Dün bir konu daha işlemiştik. Bu konuyu ben bu arada tekrar edeyim, soruşturma açıldı. Hemen her platformdan bulabilirsiniz. Oraya Volkan Konak'a edilen hakaretleri gönderin. Hepsi için tek tek başlayacak soruşturma ve şikayet duyuruları efendim ailesi tarafından açıldı. Şimdi dün Defne Samyeli'nin kızı, güzeller güzeli kızı Derentalu'yu konuşmuştuk. Ya sen çok güzel bir kızsın, 21 yaşındasın. Erkek aramak için canım sıkıldı, ortaya çıkıyorum. Bana CV yollayın. Oradan seçeceğim artık. Tecrübeli erkekler, bakın. Ben şöyle bir erkek arıyorum diye anlatırım. Konuşma dilini anlatırsam eğer. Ben şöyle erkekler arıyorum demem bak. Burada yine bilinçaltının verdiği konuşmaya yansıyan bir mesaj var. Ben şöyle bir erkek isterim. Akıllı olsun, tatlı olsun, esprili olsun, fıttır olsun. Şöyle bir erkek isterim. Şöyle erkekler arıyorum. Şöyle erkekler, plural, çoğul kavramını kullanmam. Verelim önce dünkü arayışını. CV'ler yağmış tabii. CV'ler yağmış. Sonra CV'leri tek tek değerlendiriyor, onu da vereceğim.
CV'nizi yazar mısınız lütfen? Hepsini teker teker bakıp değerlendireceğim. Biraz alakasız gelebilir ama ben çok kadınla birlikte olmuş erkekleri tercih ediyorum. Ne yaptığını bilmesini istiyorum her anlamda. Bir de diğer türlü çok utanıyorlar. Yani benden en azından. Onun dışında bu saatten sonra utandığım biriyle birlikte olmayacağım. Olmuşluğum var tabii ki. Ailemle tanıştıramayacağım biriyle birlikte olmayacağım. Ve ben bir tık yaşça büyük tercih ediyorum. Çok da değil ama. Hiç kendi yaşıtım biriyle olmadım, denk gelmedi. Hani o anlamda bir şey hissetmedim. Olabilir tabii ki ama ileride. Ve bu saatten sonra çalışan erkeklerle olacağım sadece. <laughs> Çalışmayan erkek kadar hiçbir işe yaramayan bir varlık yok gerçekten. Hayata karşı tüm sinirlerini sizden çıkartırlar.
Ah be yavrum, sen sadece ve sadece 21 yaşındasın. Kaç tane erkekle beraber olduğunda sen böyle bu konuda guru kesildin? Gözünü sevdiğimin. Hadi kesildin. Hadi ifade özgürlüğü var. Sen bunu kullandım, ne var? Gençler böyle, biz böyle istiyoruz falan. Rahat konuşabiliyoruz. Erkek bak. Ben şöyle bir erkek arıyorum diye ben konuşabilirim. Bir erkek bak. Bak ağzımdan bu çıkar çünkü zikrim fikrim bu. Şöyle erkekler arıyorum. Yani birden fazla arıyor zaten. Çok da genç. Ne oldu biliyor musun? Ne yaptın sen kendine? Ha bir de yaşça büyük arıyorum. Çok kadınla birlikte olmuş tecrübeyle. Her şeyde utanabiliyorlar. Her alanda, anladınız mı? Falan gibi. Dersen, dün benim bulunduğum her ortamda bu konu konuşuluyordu Volkan Konak'tan sonra ve şey diyorlardı.
Babası yaşında adamlar biz uyarız o zaman bu işe falan, biz de mi yollasak? Kendini 21 yaşında bu duruma düşürürsün. Bir Bahar Candansa eğer idolün, bu kadar eğitimine ve düzgün ailene bunu yaparsın. Ve sonra ne yaptı? Ne yaptı? Yani istediği herhalde Bahar Candan profili ya da Cicişler profili. Sonra ne yaptı efendim? CV'leri tek tek değerlendirdi. Bir tanesini getirelim ekranlara.
Günaydın. Bugün hep birlikte CV inceleyeceğiz. Gözlüklerimi taktım. Hazırım. Tabii ki CV atan delikanlıların ismini sakladım çünkü merhamet. Privacy. Başlıyoruz. Eğitim bilgileri Kocaeli Üniversitesi, üniversiteye gitmiş. Lise, Türkçe, matematik, normal lise, same. Yetenekler kısmı, güvenlik görevlisi, cool. Diksiyon, bana yardım edebilir. İletişim, bana yardım edebilir. Yönetici, beni yönetebilir. Şube operasyonları, bilgisayar operatörlüğü. Sertifika, seminer ve kurslar, güvenlik, beni koruyabilir. Özel güvenlik sertifikası. Tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde plastik işleme. Tehlikeli bir çocuk, bad boy. İş ve sosyal hayata iletişim var.
Bad boy.
Diksiyon var, bende yok. Bana yardımcı olabilir dediğim gibi. Hobi ve ilgi alanları. Bu kısım beni çok derinden etkiledi çünkü ben de hayata tutunmaya çalışıyorum ve eminim ki birçoğunuz da öyle hissediyordur. Bu delikanlıya kaç puan verelim, CV'ye ne cevap verelim? I think he's kind of a bad boy ama do I want that right now in my life? Öyle bir şey de var.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Yarı İngilizce, yarı Türkçe güvenlik bir çocuğun CV'sini oraya almış. Bad boy, kötü olan diyor. Hani yaramaz olan kötü o anlamda değil. Bana bunları verebilir bu CV'den, bu özelliklere sahip bir erkek diyor. Aleni 21 yaşındaki kızımız maddi manevi hiçbir şey yok. Okulu var, her şey var, eğitimi var, çıkıyor ve bunu yapıyor. Bu ülkede bu kız bunu yaparsa, parası pulu olmayan, eğitimi olmayan, ailesinin sahip çıkmadığı sokaklardaki genç kızlar ne yapar? İşte bir çantaya, ne bileyim bir tane güzel söze, bir tane şeye gider. Erkeklerden CV istemek ne? Bundan sonra beraber olacağım erkeklerde şöyle erkekler arıyorum. Bir erkektir o. Erkekler aranmaz. Oya'cığım daha önceki beraberliklerini anlatıyor kadın. Ve diyor ki ben diyor bundan sonra diyor utanıyorlar benimle birlikte olurken bazı şeylerden. O yüzden tecrübeli ve çok kadınla olmuşunu istiyorum diyor. Böyleleri her alanda iyi oluyor diyor. Yani bu bir kız çocuğu değil, bu olgun bir kadının arayışı. Ben şaşkınlıkla karşıladım.
Ben eleştirdim. İfade özgürlüğü derseniz evet, ama toplum önünde tanınmış bir ailenin çok iyi yetiştirilmiş bir kızı olarak bakarsan da, yani iyi yetiştirilmiş nedir? Belki belli ki iyi yetiştirilememiş. Yani üniversite mezunu, düzgün, eğitimli ana haber spikerinin kızının böyle konuşması. Ama ben size annesinin de görüntülerini getireceğim ekranda. Ana habere o gökten menzille indi çünkü. Yani bir mikrofon, bir muhabirlik, bir haber ortamı, haber merkezi deneyimleri yaşamadan. O yüzden birileri bir yerlere tırmanıyorsa işte onun bir inişi oluyor, onun bir altında bir boşluk oluyor. O kendine yansımasa kendisinden sonraki nesillere yansıyor. Evet efendim, ne diyelim, bugünlük de bu kadar. Yarın daha güzel bir sabaha uyanmak dileğiyle. Çok üzüldük, içimiz yandı. Şikayetleri bildirebileceğiniz şeyleri de söyledik. Ben bu görüşü, videoyu kaydediyorum. Sizden tek ricam, bu işleri ben kendim yapıyorum. Bu görüntüleri, bu kanalın idaresini, bir ekibim yok. Beğeniniz ve aboneliğiniz de ücretsiz zaten bunlar. Beni daha fazla görmek isterseniz, hatta beni de geçin, YouTube gibi özgür bir platformu destekleyip bizler gibi dostların rahatça program yapmasını isterseniz beğeni ve abonelik bekliyorum. Hadi beni bir 100.000 yapalım önce de ilk başlangıçta. Ben de daha çok burada olabileyim. Buradaki yerimi sağlamlaştırabileyim. Özgürce konuşma hakkımı kullanabileyim. O yüzden efendim tek ricam abonelik. Size emekler feda olsun, her zaman burada olacağım. Özgür platformumuzu desteklemek. Hoşça kalın, sevgim ve saygımla kalın. Ha, kedimi soranlar. Gel bağırma. Orayı soranlar vardı. Orayı soranlar vardı. Geldi, geldi. Tamam kızım, bak gözüktün işte. Bütün ilgi senin üzerinde. Evet. Evet. İlgi senin üzerinde. Evet. Ne diyorsun? Yayına çıkıyordun eskiden. Ha? Yayına çıkıyordun, şimdi çıkmak istemiyor musun? Ama çıktın işte, yetmez mi? Yeter. Ne var be? Sıktın mı seni? Sıkıldın mı? Evet tamam, çıkalım. Çıkalım yayından, bit diyor. <laughs> Ben öpmez olur muyum onu? Bütün gün birbirimizi öpüyoruz. Hoşça kalın, sevgi ve saygıyla kalın.